Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık poğaça tarifim var sizler için. Mayalı bir poğaça yaptım. İki çeşit yaptım şeklini, sosisli ve sade olarak. Hemen hamurunu yapalım poğaçanın. Yarım paket yaş maya kullanacağım. Yaş maya yoksa kuru maya da kullanabilirsiniz, bir yemek kaşığı kadar. 2 su bardağı süt kullanacağım. Sütleri ılık yaptım, daha kolay mayaya gelebilmesi için. 1 su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Hemen onu da ekliyorum. 3 tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. Hemen bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bir tane yumurta kullanacağım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını da hamura ekliyorum. Karıştıralım. Mayayı iyice eritiyorum içerisinde. Unu ekliyorum. Önce bir su bardağını ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum üzerine. Hemen karıştırıp yavaş yavaş bütün unu ekleyeceğim. Bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. 5 su bardağından sonrasını yavaş yavaş ekleyerek yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Biraz spatula ile karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurdum. Siz izlerken ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim videomuza. Gördüğünüz gibi elimle yoğuruyorum. Artık hamur toparlanıyor. Daha fazla böyle un eklemiyorum. Bundan sonra böyle azar azar ekleyin. Sert yapmayın kesinlikle. Hamur toparlandıktan sonra da şöyle bir 2-3 dakika yoğurdum. Hemen bir ortalığı temizliyorum. 5,5 su bardağı un kullandım. Hamurun üzerini kapatacağım. Yarım saat 45 dakika oda ısısına göre değişebilir. Mayalanması için kenara alacağım. Evet, hamur mayalandı. Artık şekil verebiliriz. Gördüğünüz gibi böyle elimle biraz hamurun mayasını aldım.
Küçük parçalar halinde böleceğim. Dediğim gibi önce ben biraz sade yaptım. Biraz da sosisli yaptım. Arasında kullanacağınız malzeme tamamen sizin evinizde olan ve sevdiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Çocuklar çok seviyordu sosisli. Ben o yüzden bu sefer biraz sosisli yaptım. Sosisliyi de böyle hamuru elimle biraz açtım. Ortadan ikiye kesip şimdi bu kısımlara sosis koyup kapatacağım. Sosisi de dörde böldüm. Büyük büyük olmasın, kalın olmasın diye. Aralardan kesiyorum ve tepsiye diziyorum. Şimdi ben hamurlar bitene kadar aynı işlemi yapacağım. Bunları da yuvarlıyorum. Sade yapacaktım. Evet, tepsiyi doldurdum. Bir tane yumurta sarısı ayırmıştım. Üzerine birazcık ayçiçek yağı koydum. Daha böyle parlak güzel olması için. Şimdi poğaçaların üzerine sürüyorum. Fırınımı da 200 derecede önceden açtım. Isınıyor. Yumurta sarısını sürdükten sonra çatalla üzerlerine çizik atacağım. Bu da poğaçalara çok yakışıyor bu üzerine attığınız çizikler. Piştiği zaman çok güzel görünüyor. Bunlara susam koydum. Sosisli olanlara da üzerine çizik attım. Ve fırına gitmeye hazır poğaçalarımız güzelce kızarıncaya kadar fırında tutalım. Poğaçalar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar ve puf puf kabardı. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.